Merhaba arkadaşlar. Talha HIZAL YouTube kanalımızda bugünkü yapacağımız okuma bu sıcak yaz günlerine bir nazire olurcasına e, Kağıthane'de yoğun yağıştan dolayı Kağıthane Deresi'nin taşmasıyla ilgili bir metin okuması olacak. Evet, okuduğum her metnin görüntü ve yorumlamalarını videoların altındaki ayrıntılar bölümünde link vererek Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarımda yapıyorum arkadaşlar. Oralardan görüntülere de erişebilirsiniz. Ayrıca e, videoları beğenmeniz daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olmuş oluyor. Beğenmenizi de sizlerden rica ediyorum. Evet, en üst tarafta yine bihi, hüve, bismihi tabirini görüyoruz. Sağ tarafta kuru antetimiz yer alıyor. Bu tür metinlerde hep aynı mantık söz konusudur. Dahiliye Nezareti, Umum Jandarma Kumandanlığı, Şube bir, Kısım üç. Adedi hususi ve adedi umumi numaraları verilmiş. Bu bölümde de Dahiliye Nezaret-i Celilesi Cenab-ı Alisine, yani Jandarma Umum Kumandanlığından Dahiliye Nezaretine gönderilen bir evrak, Dersaadet ve son dönem evraklarında gördüğümüz hülasa bölümü, meal demiş. Kağıthane Deresi'nin sondaki kef harfimizi böyle yapıyordu. Deresinin tuğyan eylemesine dair. Kağıthane Deresi'nin taşmasına dair. Maruz-ı çakerleridir. Son günlerde nüzul eden barandan, yağmurdan Kağıthane Deresi tuğyan ederek Aziz Paşa Cendere bahçeleriyle Kağıthane şimendüfer hattı güzergahını ve Kağıthane Jandarma Karakol civarını istila eylemiştir. Evet, öncelikle hangi bölümlerde bu e, selin etkili olduğundan bahsetti. E, su altında bulunan mahallerin tehlikeli aksamından, kısımlarından mürur ve ubur men edildiği gibi. Evet, bu bölümlerden, tehlikeli bölümlerden, e, su altında kalan yerlerden mürur ve ubur geçip gitmek, geçmek demektir. Yasaklandığı gibi kamilen Bozulan telefon hututunun hat hatlarının hututunun tamir ve düçarı sekte olan muhaberenin teminine, yani sekteye uğrayan haberleşmenin teminine hadim, hizmet eden tedabire tevessül edilmiş. Yani bu telgraf şey telefon hatları da düzenlenmiş e, ve haberleşme de böylelikle tekrar temin edilmiş. Ve lehül hamd, ve Allah'a şükür olsun, nüfusça bir zayiat vuku bulmamış olduğu arz-ı arz olunur. Ol babta emrü ferman Hazreti men lehül emrindir. Evet, e, nüfus herhangi bir zayiat yok e, ve haberleşme hatlarının tekrar düzenlendiğinden bahsetmişler. Bakalım bu olay Kağıthane'de hangi zamanda olmuş? Fi on dört Rebiül Ahire sene iki yüz üç yüz kırk ve fi on dört Kanunu Evvel sene bin üç yüz otuz yedi. Evet, bu da on dört Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihine tekabül ediyor. Ve alttaki imza Umum Jandarma Kumandanı Mirliva, dönemin Jandarma Genel Komutanı Mirliva Tuğgeneral rütbesine mukabildir. Ali Kemal, dönemin Mirliva Jandarma Genel Komutanı imzasıyla bu metnimiz de bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, Kağıthane Deresi'nin yağmurdan dolayı taşması, tabi taşan bölgeler Cendere civarı e, ve Şimendüfer Hat civarında günümüzde yol geçtiğini ve yine derenin belli bir bölümünün orada olduğunu ve tabii ki e, Osmanlı Arşivinin de orada olduğunu söyleyerek bu metni bitirmek istiyorum. Evet, başka metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.